Evet, Burger King'den birinci alışverişe 20 lira indirimli siparişimiz geldi. Aynen şurada zaten 42.49. Yalnız biz 22.49 ödedik. Bu farkı Burger King firmalar değil, Yemek Sepeti karşılıyor. Pardon, Getir Yemek veya Yemek Sepeti neyse o karşılıyor. Evet, geçen gün bir köfteciye sormuştum. Niye indirim yapmıyorsunuz? Onu biz ayarlamıyoruz. Firmanın ayarladığını söyledi. Fish Royal menü. Evet, menünün içinde ne var? King Boy patates, litrelik içecek. Evet. Kuşti şeftali, yani normal dilimli patates, ketçap, mayonez, soğan, domates var. Soğan halkası onlu ve bizim de fish balık hamburgerimiz gelmiş oldu. Açalım şöyle. Litrelik içeceğimiz de promosyon olarak burada. Evet, hamburgerimiz burada. Soğan halkamız burada.
Patates var. Hamburger patates.
Oldu, soğan halkamız da burada. Pardon, hamburgerimiz burada. Balık hamburger. Evet. Patatesimiz burada. Soğan halkamız burada. Üzerine patates dökülmüş. Evet. Ketçapımız. Mayonezimiz. Ve bir ketçapımız daha. Tuzumuz ve peçetemiz bu kadar. Evet, biz bu alışverişleri 22 lira 49 kuruş ödemiş olduk. Getir Yemek farkıyla Burger King'de artık Getir Yemek'te. Teşekkür ederiz.